Karabük'te, ailesiyle birlikte pide salonu işleten 44 yaşındaki Turgut Ekinci, baba yadigarı traktörle paket servisi yapıyor. Soğuksu Mahallesi'nde ailesiyle pide salonu işleten Turgut Ekinci, müşterilerinin siparişlerini bir yıldır baba yadigarı 1979 model traktör ile ulaştırıyor. Eski müşteriler durumdan oldukça memnun olurken, yeni müşteriler ise traktörle gelen siparişlere büyük şaşkınlık yaşıyor. 44 yaşındaki Turgut Ekinci, rahmetli babamdan yadigar kalan bir eser. Onun için oğlumla gözümüz gibi bakıyoruz. Pide salonu işletirken böyle bir fikir aklımıza geldi ve çok da ilgi gördü, müşteriler memnun kaldı, engebeli ve yüksek tepeli yollarda çok işe yaradı, dedi. Babasıyla paket servisi yapan 18 yaşındaki Mustafa Can Ekinci ise, traktörü durdurup sipariş verenler oluyor. Bizim de vardı, güzelmiş diyorlar, modelini soruyorlar, dedi.
Rahmetli babamdan yadigar kalan bir eser. Onun için hem gözüm gibi bakıyorum işte oğlumlu ben. Hani bir de salonunda da işletirken de bu böyle bir fikir aklımıza geldi. Çok da ilgi gördü. İşte müşteriler memnun kaldı. Yani işte biraz da bazı engebeli arazilerde de çok çok işe yaradı. Yani yüksek tepelere de siparişlerimiz oluyor. Oralara da çok işe yaradığı için bu şekilde ben bunu kullanıyorum. Tabii özellikle kış aylarında diğer araçların motorla veyahut da başka bir şeyle sipariş yapılamacı ortamlara çok ideal bir araç. Olduğundan da çok işe yarıyor. Yakıt tabii biraz oluyor ama o kadar da kayda değer bir yakıt sorunu olmuyor. Yani yakıttan önemlisi daha ilgi çekmesi, daha fazla rağbet görmesi şeklinde olduğu için yakıtın fazla bir önemi olmuyor bu arada. Şimdi traktörle siparişleri sürecek. Motor almayı düşünüyoruz. Motor alsak bile bunu yine bırakmayacağız. Uzak mesafelere motorla, yine yakın mesafelerle bununla götürmeye devam edeceğiz. Çünkü yani dediğim gibi babamın yadigarı gözümün önünden ayrılmasın diye olan bir şey bu.
Abi önce bir şaşırıyor. Şaşırıyor normal, hani motosiklet bekliyorlar. Traktörle geldiğinde bir şaşırıyor. Ondan sonra diyaloğa girdiğimizde anlıyorlar. Hani böyle böyle. Sonra biz de adamlar memnun da kalıyor. Bir yere sipariş götürüyorum. Dönüşte adam durduruyor. Traktörden tanıyor da. Durduruyor. Bana diyor hani atıyorum 10 tane lahmacun getiriver diyor. O öyle siparişim de oluyor. Yani kârı da var bu işin. Bir yere sipariş giderken dönüşte adam durduruyor. Bana buraya buraya lahmacun veyahut da pide getir diyor. Bizim de var diyor. Mesela kaç model diyor, ne kadar diyor. Hani güzelmiş diyor. Biz de diyor küçükken diyor çok binerdik diyor. Ailecek binerdik, köye giderdik, şuraya giderdik, buraya giderdik. Araba çıkamıyor, motor çıkamıyor. Ben traktörle karda, çamurda, yağmurda çıkıp gidiyorum.